Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bir atama müjdesiyle karşınızdayız. Adalet Bakanlığı'nın ilk ataması geldi. Bu videomuzda da kadro dağılımından, başvuru şartlarından ve başvuru nereden nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Öncelikle başvurulardan bahsedelim. Başvurular kariyer kapısından E-Devlet giriş yapılarak online olacaktır. Başvurular beş Aralık'ta başlayacak ve on dokuz Aralık'ta sona erecektir. Alımda mülakat vardır. üç katı aday mülakatlara çağrılacaktır. Gelelim şimdi kadro dağılımımıza. Toplam dört yüz altı tane personel alımı yapılacaktır. yüz otuz iki tane psikolog, elli iki tane pedagog ve son olarak da iki yüz yirmi iki tane sosyal çalışmacı alınacaktır. Sosyal çalışmacı kadrosuna sosyal hizmet lisans mezunları başvuru yapabilir. Pedagog kadrosuna ise lisans P D R mezunları başvuru yapabileceklerdir. Son olarak ise kısaca başvuru şartlarından bahsedelim. Yaş şartı bulunmamaktadır. K P S S'den en az yetmiş ve üzeri alanlar başvuru yapabileceklerdir. Alımlarda K P S S puanınızın yüzde ellisi ve sözlü mülakattan aldığınız puanın yüzde ellisi alınarak alımlar yapılacaktır. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru linki ilk yorumdadır. Oradan başvuru başlayınca başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca atamalardan haberdar olmak için Rehber Hocam YouTube kanalına abone olup videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.